İşte aşağı. Yavaş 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 yavaş.
Merhabalar. Yapılmakta olan ulusal dalgıçlık olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Eğer bu yok çok pahalı diyorsanız hadi gelin biz sizi şimdi bunun biraz daha küçük modeline götürelim. Küçüğü 100 bin euronun üstünde satılmış bile. Kabrayış ailesi tekneyi 13 yaşındaki oğulları Kaan için almış.
Deniz sevgisi çok fazla Kaan'da.
O aşıladı ama tabii ki bizim kontrolümüzde her şeye gidecek.
Rüyalarına giriyor muydu?
Hem de ne.
Siz farkında değilsiniz ama Kaan'ın gözleri o kadar şey ki Kaan şimdi neredeyse ağlayacak. Aa, bu kadar çok mu istiyordun Kaan?
Evet.
Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız.
Deniz tutkusu mu?
Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Alo merhaba. Abi bize bir meres lazım ya. Meres meres. Araba. Araba araba. Seni aradım. Seni aradım. Seni aradım seni.
Ben kimim?
İnternette araba var. Meres var meres. Seni aradım. Sana aradım meres meres. Araba alacağız biz.
Anlamadım ki.
La bir meres alacak meres meres.
Mercedes mi?
Ha.
Nereden arıyorsun?
Ne kadar satıyorsun? Ne kadar satıyorsun?
Alo.
Alo ne kadar satıyorsun?
Nerede mi çalışıyorum?
Ne kadar, parası ne kadar?
Bir şey anlamıyorum ki abicim ya.
Ne kadar satıyorsun?
Arabayı ne kadar?
O araba ne kadardır?
Araba mı?
He.
Araba 5 lira.
Çok.
Çok. 3,5.
He?
3,5 3,5.
Oluyor mu olmuyor mu?
3,5.
He.
Nereden arıyorsun sen? Nereden?
Urfa, Urfa.
Urfa'dan mı?
He.
3,5'a yok abicim.
4 olsun.
He?
4 milyar, 4 milyar.
5'ten aşağı yok abicim. 5'ten aşağı.
Ya abi 4 abi 4 abi 4.
5'ten aşağı yok.
Fakire fakire 4 olsun.
He?
Fakire fakire 4 milyar olsun.
Fakir misin?
He.
<laughs> Fakir adamın arabayla ne işi var?
Abi ne baba?